Herkese merhaba, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz. Geçmiş yaşam şifalandırma meditasyonu, kişinin geçmiş yaşamlarında yaşadığı olumsuz ve travmatik deneyimlerin enerjisini vücudundan çıkarmasına yardımcı olan bir meditasyondur. Uygulayacağımız bu meditasyon tekniği, kişinin zihin ve beden sağlığını olumlu etkiler sağlayabilir. Bu meditasyon ruh ve beden arasındaki bağlantıyı güçlendirmenizi ve geçmişteki yaşanan olaylara şifalandırmaya ve kendinizi daha rahat, güvende hissetmeye başlayabilirsiniz. Öncesinde bulunacağınız ortamı ada çayıyla enerji alanınızı, ortamı, odayı temizleyebilirsiniz. Ya da sevdiğiniz aromatik kokunuzu da kullanabilirsiniz. Meditasyona başlamadan önce kimsenin sizi rahatsız etmeyeceğinden lütfen emin olun. Şimdi kendinize rahat bir alan oluşturun. Dışarıdaki seslere, duyduğunuz gürültülere sadece kabul edin ve sesime odaklanın. Başlıyoruz. Saf, temiz, içsel özgürlüğün sahip olduğu enerjiyi içinde hisset. Bu enerjinin farkında ol. Deneyimle. Bu enerjinin bütün vücudunu sardığını hisset. Bütün vücudunu kucaklıyor. Vücudunda bir gevşeklik oluştuğunu farkına var. Şimdi bu enerjinin vücudunun her bir yerine hareket ettiğini hisset. Bütün vücudunu sarıyor. Enerji tenine dokunuyor. Güvenli, sevgi dolu, rahatlatıcı bir deneyim. Buradaki gücü hisset.
Tüm bedenini saran koruyucu sevgi gücü. Tamamen bilinçsiz olduğunda dahi her zaman senin yararına, iyiliğin ve güvenliğin için çalışan bir güç. Bunu düşün. Günlük yaşamın bu içsel enerjinin sevgi dolu gücünü teslim olduğunu düşün. Onun hakkında hiç düşünmeden, eleştirmeden, tekrar değerlendirmeden, her gece uykuna daldığında seninle birlikte yanı başında olduğunu hatırlayarak hisset. Senin bilinçaltın, zihnin bir şekilde seni kollaması için bu içsel farkındalığı ve güce güvenebileceğini bilerek her koşulda ve burada sadece şimdi gevşeyerek onun yardımını talep edebileceğini hisset. Şimdi kendini güvende ve korunaklı hissedebileceğin bir yer hayal et. Kendini tüm varlığınla orada hisset. Nefes al ve nefesi ver. Şimdi denizi imgele. Kendini denizin sıcak kumlarına uzanmış bir şekilde hayal edin. Denizin, tuzlu suyun kokusunu içine çekin. Nefesinizi alın ve nefesi boşaltın. Şimdi enerji kaynağına bağlandığınızı imgeleyin.
En sevdiğiniz hayvanlar ya da sevdiğiniz insanları görün. Sevdiğiniz çiçek, sevdiğiniz ağaç, size huzurlu, mutlu hisseden her şey şu anda burada. Gördükleriniz, hissettikleriniz sizin için güçlü enerji kaynağı. Şimdi bu kaynakların arasında karanlık bir noktaya doğru kendinizi gitmekte bulacaksınız. Bu karanlık noktada birçok geçmiş yaşamınızda hissettiğiniz acı ve kayıpları bulacaksın. Kendini bunları hatırlatmak için birkaç dakika ayır. Kendinizi o zamanlarda hissettiklerinizi hatırlamaya deneyin. Şimdi o zamanlarda hissettikleriniz yerine kendinize şefkat, sevgi, merhametle dolu bir şekilde hatırlayın. Kendinize şunu söyleyin. Şimdi burada güvendesin. Şimdi burada güvendesin. Şimdi burada güvendesin. Tüm yaşadıkların, hissettiklerin, duydukların sana şu an şifa bulmana izin veriyor. Ve şimdi kendinizi rahatlatıcı bir ışığın içinde hissedin. İçinde bulunduğunuz rahatlatıcı ışık sizi geçmiş yaşamınızın farklı zamanlarına geri götürecek. Kendinizi o zamanlarda bir çocuk, bir genç, bir yetişkin olarak hayal edin.
O zamanlarda ne hissettiğinizle ilgili zihninize sorsanız, neler hissettiğinizi düşünün ve bu hislerle ilgili rahat bir şekilde hissetmeye izin verin. Şimdi elinizde rahatlatıcı ışığı tutarak kendinizi söyleyin. Şimdi burada güvendesin. Şimdi burada güvendesin. Şimdi burada güvendesin. Bu ışık senin kalbine şifa bulmana ve geçmiş acılarından kurtulmana yardımcı olacak. Enerjiyi hissedin. Bu ışığın sizi şifalandırdığını, tüm düşüncelerinizi, duygularınızı, hissettiklerinizi, bedeninizi, ruhunuzu, DNA'larınızı şifalandığını hissedin. Hissettiğiniz anda nefesi alın ve nefesi bırakın. Şimdi kendinizi denizin sıcak kumlarına uzanmış bir şekilde hayal edin. Sıcak güneşin tepenizde olmasını hissedin. Denizin kokusunu içinize çekin. Tamamen rahatlamış bir şekilde nefes alıp vererek yavaşça denize doğru hareket edin. Şu andaki durumunuzu onaylayın ve şimdiki anın keyfini çıkartın. Şimdi kendinizi güvende hissedin. Huzurlu ve mutlu. İstediğiniz zaman buraya geri gelebileceğinizi kendinize hatırlatın. Şifa için burası hep burada olacak senin için. Şimdi derin bir nefes alıp verin ve ardından yavaşça gözlerinizi açın. Yaşadığınız bu deneyim için teşekkür edin.
Bu meditasyonu düzenli olarak yaparak geçmiş yaşamlarınızda yaşadığınız negatif enerjileri serbest bırakarak duygusal şifa elde etmiş olursunuz. Unutmayın, hayal gücü güçlü bir araçtır ve iyileştirmeyi kolaylaştırabilir. Umarım bu yöntem size yardımcı olmuştur. Her zaman kendinize saygı ve sevgi gösterin. Ben Eda Erdoğan. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.